Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte store videosunu attım. Defterimi gösteriyorum. Ben bunu Squid Game yaptım. İlk böyle şeylerim var işte, kıyafetler. Karakterler düştü. Papırdan düşmüş. Neyse. Böyle karakterler var. Ya neden düşüyorsun sen salak? Böyle. Bu da var. Diğer sayfada saçlar ve bak bunun kıyafetleri ve Keloğlanların saçları var. Böyle Hello Kitty var. Sonrasında böyle bir balkon ve mutfak var. Burada yine bir tane karakter kızan ve şeyler var. Geldik buraya. Burada böyle bir kızımız var. Eşyaları var yine. Ve geldik Squid Game'e. Şimdi bir tane kızımızı alalım. Ben bunu alacağım. Ve bunu alacağım. Böyle bunu sade kıyafet giydireyim. Sade kıyafet. Bunu giydireyim. Tamamdır. Squid Game'in ilk sayfasını açtığım zaman karşımıza böyle bir yatak geliyor. Ve burada yeşil ışık, kırmızı ışık var. Durun ya, ben yere gireyim. Burada zor oluyor. Böyle karakterimizi seçtim. Burada yatıyorlar, uyanıyorlar. dört yüz elli altı kişi var. İşte işte. Şöyle. Burada işte. Ee, yeşil ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık böyle kazanan ilk böyle ilk buraya gelen buradaki parayı alıyor. Ve geldik bu oyuna. <gasps> Ben şey yapmayı unuttum. Hani o atlar vardı ya, dönüyorlardı. Ringa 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 ringa. Onu yapmayı unuttum. Burada beş taş oyunu var. Böyle bir kişi oynuyor bunu. Allah üstü çıktı. Ee, kazanırsa buradaki parayı alıyor.
Burada da aynı şekilde boşu boşuna boyamayayım diye buraya mavi yazdım, buraya kırmızı yazdım. Burada topaç oyunu var. Topaç oyununu göstereyim. Bu ben ezdim çünkü çok büyük büyük olduğu için, yani büyük değil de böyle olduğu için tam defterim kapanmıyor, o yüzden. Şöyle. Ben biliyor musunuz aslında topaç oyununu hiç bilmiyordum. Bilmiyordum. Şu kapıyı gardiyan sevdiklerim. Oldu. Böyle. En sonda şu var, bir dakika göstereceğim. Heh. Para kasası. Bütün topladığın paraları buraya koyuyorsun. Ve bence güzel oyun oldu. Bu aslında benim çıkart yapıştır kitabımdı. Arkadaşlar benim bir tane daha defterim var. Tamamlamadığım defterim. Tamamlayacağım. Onun içinde okul var, kütüphane var, market var. Sonrasında ıı, Kuromili oda var, Hello Kitty'li oda var. Sonra disco odası var. Ha- havuz var. Şimdi hatırlayamıyorum da onlar var. Öyle. Bence güzel. Ve ben yapmayı çok seviyorum. Squid Game ikinci sezonunu izleyenler yoruma yazsın. Ya yoruma yaz. Yorumlar kapalı herhalde. Yani benim için kapalı. Ee, şey like atın. İkinci sezonu izlediyseniz like atın ve abone olun. Böyle benim yaptığım böyleydi. Güzel oldu bence. Ben oynuyorum. Hatta bakalım yaptım. Böyle arkadaşlar. Beşiktaş oyununu da kendim yaptım. Hemen göstereyim Beşiktaş oyununu. Azra geldi.
Arkadaşlar ben kitap almaya geldim.
Tamam Azra biliyor. Bu arada bunun bizde gerçeği de var.
Birik birik. Ringiri ringiri. Allah alamadım. İşte arkadaşlar böyle. Bunları nasıl yaptığımı sorarsanız içinde hamur var. Evet, işte hamur var bu arada gerçek. Arkadaşlar o ayak sektirme şeyini neden yapmadın diye sorarsanız onu yapmayı bilmiyorum. O yüzden yapamadım. Böyleydi arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve böyle serilerin gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atın, like atın ve arkadaşlarınıza gönderin. Bye bye.